Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz umarım yerindedir. Ben çok iyiyim. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün, ötesi için neler mümkün diyerek bugün yine harika bir açılıma daha karşınızdayım. Bugünün konusu, yorumlardan yola çıktım. Hiç sevgilisi olmayanlara bir aşk bakar mısın demişler yorumlarda. Ben de bundan ilham aldım ve hiç sevgilisi olmayanlar için yakında yeni bir ilişki olur mu? Bu sizi mutlu eder mi? Ruh eşiniz olur mu? Bu ilişki nereye kadar gider? Mutlu olur musunuz? Gerçekten hak ettiğiniz, layık olduğunuz mutlu bir ilişki yaşar mısınız diye hiç sevgilisi olmayanları açıyorum. Abonelerim niyetinedir. Enerjisine geçmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olun, videolarımı beğenin, yorumlarda bulunun. Yorumlar benim için çok kıymetli, çok değerli. Yazdığınız her yorumu tek tek okuyorum. Cevap da yazmaya çalışıyorum elimden geldiğince soru sorarsanız. Bugün ve bugünden sonraki her gün ne zaman izlerseniz zamansız ve mekansız bir açılım olsun. Ne zaman izlerseniz enerjisine geçmenize niyet ediyorum. Şimdi derin bir nefes alın ve en çok çekildiğiniz deste, size en sıcak gelen deste hangisiyse onu seçin. Birinci destem, ikinci destem, üçüncü destem. Birinci desteğiyle başlıyorum. Bakalım sevgilisi olmayanlar için bir aşk bakalım. Yakın zamanda yeni bir ilişki olur mu? Yeni bir aşk olur mu? Birinci desteği seçenler yakında yeni bir ilişki yaşayacak mı? Bu kişi hangi burçtan olur ona bakalım. Uyumlu olur musunuz o kişiyle? <clears throat> Ne kadar sürer bu ilişki? Uzun süreli olur mu? Ruh eşi olur mu? Sonuç. Bu ilişki sizi nereye götürür bir bakalım. Şimdi sevgili birinci desteği seçenler, genel olarak şöyle bir yorumlamam gerektiğinde, yani şu anda böyle ikilemde kaldığınız, karar veremediğiniz iki kişi arasında kalmış olabilirmişsiniz. Yani böyle bir ilişki gördüm ben. Bu da sizin için böyle Hayat değiştirici bir şey olurmuş ama hani bu ilişki çok da uzun sürmez gibi görünüyor. Hadi bir detaylara bakalım. Şimdi birinci desteği seçenler. Buraya çektiğim kılıç ikilisi sizin aslında ne kadar da böyle kararsız olduğunuz, aklınızdan geçen iki kişiyi temsil ediyor. Benim görüşüm. Ve böyle bir türlü karar veremiyor musunuz? Onunla mı olsam, bununla mı olsam? Acaba bu ikisinden biriyle olabilir miyim? Olsam mutlu olur muyum? Yani gerek var mı bunları hayatıma almama, bu insanları? Yani bir kart daha alsam bunu alırım diye düşündüm, bunu aldım. O aynı anda iki kişiyi birden düşünen ama hiç sevgilisi olmayan sizi işaret ediyor. Lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar yani bir karar vermeniz gerekiyorsa duygularınıza bakarak karar verin. İç sesinizi dinleyin. Buna iç sesinize güvenin. Biraz kendi içinize yönelin. Etraftan böyle zaman zaman çocuksu davranışlarınız da eleştirilere sebep oluyormuş. Etrafın eleştirilerine, ama çocuk ruhunuzu kaybetmemenizi size tavsiye ediyorum. Bu kişi hangi burçtan olacak? Ona bir kart alayım. Ya su grubu burçlardan birisi olurmuş bu insan. Balık, akrep, yengeç burçlarından birisi olurmuş. Ancak arkadaşlar bu insanla siz bu aylarda Temmuz, Ağustos, yani çok uzak değil, yeni bir başlangıç görünüyor size. Özellikle de Eylül ayında böyle bu insanla gerçekten çok mutlu olduğunuzu, keyfinizin çok yerinde olduğunu ama bunun böyle çok sağlam temelleri de olabileceğini düşündürmedi bana işin gerçeği. Ama mutlu olur musunuz? Bence çok mutlu olacağınız bir iki ay görüyorum. Özellikle de 2 aylık, yani 2'yi çok net veriyor. 2 aylık süreçte sizin çok mutlu olacağınızı ve bu insandan gereken mutluluğu yaşayacağınızı işin gerçeği düşündüm. Uyumlu olur musunuz? Yani bu insanla ben uyumlu olabileceğinizi de düşünüyorum. Şimdi üzerinizde böyle uzun zamandır belki bir ilişki yaşamıyorsunuz. Birden hayatınız bir değişime dönüşüme uğrayacak ve diyeceksiniz ki ya iyi ki var. İyi ki bu insanla ben bir şeylere başladım. Böyle içinizin kıpır kıpır ettiğini, karnınızda kelebekler uçuştuğunu, çocuklar gibi sevindiğiniz bir dönem görünüyor sizin için. Ve bu insanla da uyumlu olmak için siz elinizden geleni yaparsınız aslında.
Sizin aleyhinize, yani sizin çok uyumlu olmak istediğiniz bir insan ama o insanın da bu ilişkiye istekli olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle hangisini seçecekseniz ona karar verin. Çünkü aynı anda iki kişi birden kafanızdan geçiyor gibi ben gördüm. Peki, yani su grubu gibi görünüyor. Balık, akrep, yengeç burçlarından biri gibi görünüyor. Peki bu ilişki uzun süreli bir ilişki olur mu? Şimdi arkadaşlar buraya bir ay kartı çektim. Ay kartı biraz karamsarlığınızı işaret ediyor size. Böyle bu konuyla alakalı, yani biz bir araya gelsek bile bu ilişki çok uzun sürmez ki. Hani bu ilişki etraftakilere anlatıyorsunuz, onunla olmaz. Yani o insanla olmaz. Çünkü onun şöyle şöyle eksi yönleri var gibi yorumlar duyuyorsunuz ve siz de böyle şeylere inanıyorsunuz. Her şeyi herkese anlatmayın. Benim tavsiyem biraz bazı şeyleri kendi içinizde tutmayı deneyin. Yüksek ihtimal bu insan balık burcu arkadaşlar ve şöyle bir şey de söylemek istiyorum ki etrafınızda çekemeyenleriniz de var sizin. Yani bir insanla bir araya gelip mutlu olabilme ihtimalinizi çekemiyorlar. O sana bakmaz veya onunla olursan şöyle negatif yönleri var, böyle negatif yönleri var gibi etraftan laflar duyabilirmişsiniz. Ve ben şöyle bir şey söyleyeyim ki bu insanla siz uzun süreli ilişki yaşayabilirsiniz. Üzerine kart aldıkça açılım şekil de değiştirdi. Evet, ilk başta dedim bunun çok uzun süreceğini düşünmedim dedim ama kart aldıkça şekil de değiştirdi. Çünkü bu insanla büyük ihtimalle Ağustos ayında bir birliktelik başlangıcı olabilir. Ve güçlü bağlarla birbirinize bağlanma ihtimaliniz yüksek bu insanla. Çünkü sizin de bu insanı böyle biraz egoyla değil de şefkatle yaklaştığınızda, sevginizi ona sunduğunuzda, biraz yukarıdan bakmak yerine daha böyle merhametle yaklaştığınızda bu insanla aranızdaki bağın ne kadar da güçlendiğini görecek, buna şahit olacaksınız diye düşünüyorum. Peki bu insan sizin ruh eşiniz olabilir mi? Bence olabilir, çünkü bu sizin için inanılmaz bir başlangıçmış. Yani bazı şeyleri artık şu an hayatınızda var olan bazı şeylerin bitmesi gerekiyormuş. Belki bu aklınızdan atamadığınız bir eski sevgili. Belki bu bir işle alakalı bir durum ama bitirmeniz gereken, artık size hizmet etmeyen, hayatınızda olması sizin için yorucu olan her neyse bunun ben yakın zamanda bitişini görüyorum ve bu bitişle birlikte bu insanı hayatınıza alacaksınız ya. Kuvvetle muhtemel şurada gördüğüm iki kişiden birisi, yani birini seçtiğinizde diğerini artık kafadan bitirmeniz gerekecek. Onu bitirdiğiniz zaman da bu insanla sizin aslında ruh eşi gibi olacağınızı da söyleyebilirim.
Ya arkadaşlar şimdi iki kart üst üste aldım. Bir şeytan kartım var, bir de kupa ikilisi kartım var. Şimdi şeytan diyor ki ilişkide aşksız zaman zaman böyle şehvetimize yöneldiğimiz, aşkı unuttuğumuz durumlar olabilir. Kendimizi bu ilişkide acaba ben sevmiyor muyum? Acaba o da beni sevmiyor ve sadece bazı şeyleri yaşamak için mi benimle birlikte gibi düşünceleri atabilirsiniz. Ama bu insanla sizin erkeğin biraz daha çok istekli olduğu ve duygusal da bir şeyler yaşadığınız, gerçekten güçlü bağlarla bağlandığınız güzel bir ilişkiniz olurmuş. Yani bu insanla ruh eşi olma ihtimaliniz de var. Ancak kendinizi bu ilişkide prangalanmış, bu ilişkiye hapsedilmiş gibi hissetmeyin. Yani hissetmemeniz gerekiyor. Kendinizi, yani bu insanı esiri etmeyin kendinizi veya bu insana obsesif derecede mi bağlısınız? Bunu da bilmiyorum tabii. Obsesyon derecesinde de bağlanmayın. Herkes geçicidir. Geçici de olabilir, kalıcı da olabilir bu insan ama kimse obsesyon yapacak derecede tutulmamalısınız. Benim tavsiyem bu. Ateşle oynamamaya dikkat edin. Tavsiyem bu. Onun haricinde bu insanla sizin ateşle oynadığınızı düşünmedim. Bu insanla sizin mutlu ve duygusal da bir bağınız olacağını görüyorum. Peki sonuç? Sonuca bir kart alacağım ve bu açılımı burada bitireceğim. Arkadaşlar sonuç olarak da özgüven kaybı görüyorum. Yani bu ilişkinin sonu ayrılık olabilirmiş. Bunun içinde bir 9'lu bir zaman verdi. 9 hafta gibi bir ilişki veriyor size. Ancak 9 ay da olabilir bu. Bugünden itibaren 9 ay desem gelecek sene Nisan'a denk gelir. Gelecek sene Nisan'a kadar güçlü, temelleri güzel, böyle sağlam bir ilişki görüyorum. Sonrası için bir şey söylemek çok mümkün değil ama böyle can alıcı ve artık devam etmeyeceğinizi düşüneceğiniz bir sürece geçebilirsiniz. Yani bir ayrılık yaşanabilirmiş ama Nisan ayında yine bir dönüm noktasıdır. Bu ilişkinin tekrardan bir araya gelmeniz söz konusu olabilirmiş ama onun haricinde bir özgüven kaybı zaman içerisinde görüyorum. Partnerinizden kendinizi biraz daha aşağıda hissetme gibi olabilirmiş arkadaşlar. Hepinize şifa olsun. Birinci deste bu şekilde çıktı. Kötü çıktı diye de toplamadım işin gerçeği.
Mutlu olur. Birinci desteği seçenler de mutlu olur. Birinci deste aldım, kabul ettim diye yoruma yazın. İkinci desteği seçenler için bir bakalım. Hayatında hiç sevgilisi olmayanlar için bir açılım yapıyorum. Bakalım ne zaman aşk sizi bulacakmış. Sevgili ikinci desteği seçenler, genel hatlarıyla baktığımda ikinci desteği seçenler gerçekten mutlu, seveceği, sevileceği, emek vereceği, enerji harcayacağı bir ilişki yaşarlarmış. Detaylara bakalım. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlar, yakın zamanda yeni bir ilişki görüyorum. Bunun için de Ağustos ayını işaret edebilirim. 8 rakamına dikkat çekiyor bu açılımda. 8. ay olabilir bu, ayın 8'i olabilir. Zaten Ağustos'a girmemize de çok az bir vakit kaldı. Şunun önümüz Ağustos. Ağustos'un 8'i olabilir. 8'e dikkat çekiyor ve bu ilişki sizin iş ortamınızdan bir insanla olabilirmiş. Böyle çalışma görüyorum. Verimli çalıştığınız, iş hayatını anlatan bir yerden olabilir. Veya beraber staj yaptığınız, beraber eğitim aldığınız bir insan olabilir. Yani burada bir emek harcanıyor. Emek harcanan bir yerde bu insanla siz aynı ortamda bulunuyormuşsunuz ve bu insanla bir ilişki görüyorum. Ağustos ayı diye de işaret ediyorum. Bu kişi hangi burçtan olur? Bir kere arkadaşlar bu insan sizin kuvvetle muhtemel iş ortamınızdan, dediğim gibi iş, eğitim veya staj ortamınızdan. Ve hava grubu burçlardan. İkizler, terazi, kova burçlarından bir insan ve sizi çok merak eden, sizi stalklayan, uzaktan izleyen, böyle sizi takip eden bir insan. Bu insan hayatına devam ediyor ama gözü hep sizde. İşte çalışmaya devam ediyor ama gelip geçip size bakıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Veya sosyal medyadan stalkluyordur.
Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nerede ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz. Bunları takip ediyordur, arkadaşlarınıza soruyordur veya arkadaşlarınızı takip ediyor ama bu insan sizi çok merak eden ve sizinle olmak isteyen bir insan. Bu insan sizin hayatınıza girecek ve gerçek anlamda da ben sizin mutlu olacağınızı gördüm. İşin gerçeği uyum konusunda ben çok da uyumlu olabileceğinizi, özellikle tensel anlamda çok uyumlu bir ilişki yaşayabileceğinizi gördüm. Sadece burada dikkatimi çeken şey, bir kart daha alayım yorumlayacağım. Dikkatimi çeken şey, ya bu insanın belki evli olma ihtimali varmış arkadaşlar. Ya boşanma aşamasında olabilir bu insan, evliden ziyade. Ben bir boşanma enerjisi gördüm. Bu insanın hayatında ya sevgilisi olabilir ya da evli olabilir bu insan. Evli, daha çok evli gibi geldi bana. Ve bu insan yakın zamanda boşanma arifesinde olur. Biraz zorlu bir süreç geçecek ama bu boşanma aşamasında. Ve siz de bu süreçte biraz yıpranabilirmişsiniz. Ama bu insan sizi mutlu eder mi? Bence kesinlikle mutlu eder ama şu süreci atlatması biraz yorucu ve onun için de yıpratıcı olabilirmiş. Ama bu insanla uzun süreli bir ilişki yaşayabileceğinizi ve bunun da ciddi adımlar atarak sizin karşınıza geleceğini söylemek istiyorum. Çünkü şurada başlangıç görüyorum. Şurada da 8. ayda başlangıç, 9. ayda da bu adamın ciddi adımı görünüyor. Mesela Eylül ayında olabilir. Yani size gelip önünüze bütün kartlarını açacak. Diyecek ki bak ben evliyim. Veyahut da yani eğer size bir yalan söylediyse, ki bir yalan olma ihtimali var. Ufak bir yalan olma ihtimali var ama bu insan gelir bu yalanı 9. ayda size itiraf eder. Der ki bak böyle bir durumum var. Ancak ben bundan temizlendim, yani boşandım veya işte bu insandan ayrıldım. İşte bitti, temizlendim ve senin karşına tamamen tertemiz bir şekilde geldim. Ciddi adımlar atmak istiyorum. Bütün sorumluluğumu alıyorum. Sana karşı da çok güzel duygularım var. Seninle olmak ve bir hayatı göğüslemek istiyorum. Bu anlamda da seni tanımak istiyorum. Yani ben sorumluluk sahibi bir insan olarak senin hayatına girmek istiyorum. Ha, gelecek bize ne gösterir ona bakarız tabii ki ama şu an için ben temizlendim de geldim diye size bir itirafta bulunma ihtimali 9. ayda var bu insanın.
Bu insanla siz zaman zaman böyle denemelerde de bulunursunuz bu insanı. Böyle teste tabi tutarsınız. Acaba bu insan uyanıklık mı yapıyor, beni mi deniyor, boşanmadı mı gibi. Ama siz içinizi ferah tutun, rahat tutun. Çünkü ufak tefek tartışmalar böyle olsa da aranızda zafer sizin olacak. Verilen bu mücadelenin, şurada verilen mücadelenin, burada dedim ya, ya bir boşanma var ya bir ayrılık var. Yani burada bu insanın sıkıntılı bir durumu var. Bu mücadelenin ardından yine ufak bir tartışma ama tartışma sonrası da arkadaşlar verilen mücadele sonrası zafer kutlamasını yapacak kişi yine sizsiniz. Zaferinizin kutlamasını yaparsınız. Dileğiniz gerçekleşecek mi? Ben size şöyle bir şey söyleyeyim ki 9. aydan itibaren özellikle çok büyük rahatlama ve aşkta kaygısız olacaksınız. Kafanız rahat olacak. Böyle arkanıza yaslanıp kahvenizi yudumlayıp sigaranızı içersiniz. Aşkta gerçekten sizi mutlu edecek, havalara uçuracak kadar sevinecek bir ilişki yaşar, huzur bulursunuz. Kafanız rahat olacak, kalbiniz rahat olacak, seveceksiniz, güveneceksiniz. Karşılıklı sevip güveneceğiniz bir insan size de çıktı ve 9. aydan itibaren de bu ilişkinin bu boyutlara gelmesi mümkün gibi görünüyor. Güzel bir açılımdı. İkinci desteği seçen abonelerim, ikinci deste alıyor kabul ediyorum diye yoruma yazın. Arkadaşlar yazın yorumlara. İstediğiniz farklı açılımlar varsa, açılımla ilgili düşünceniz varsa yazın. Ben hepsini okuyorum. Evet, üçüncü desteği seçenler. Bir bakalım, üçüncü desteği seçenlere bir bakalım. Hiç sevgilisi olmayan, üçüncü desteği seçen abonelerin niyetine bakıyorum. Üçüncü desteği seçen abonelerim yakında bir ilişki yaşarlar mı? Birbirinizle uyumlu olacak mısınız?
Ben kartlarımı düzelterek bakıyorum arkadaşlar. Evet sevgili üçüncü desteği seçenler, yakın zamanda bir ilişki yaşama ihtimaliniz yüksek. Bu aranızda açıklık olan bir flörtünüz olabilir. Böyle bir flörtünüz varmış da sanki bir soğukluk girmiş gibi. Sanki böyle bir insanla bir kahve içmişsiniz de veya bir insandan bir işaret almışsınız da yakın zamanda böyle sizden hoşlandığına dair bir işaret almışsınız ama onunla bir araya soğukluk girmiş. Böyle kendini çekmiş gibi olan bir insan varsa bununla size bir ilişki görüyorum, işin gerçeği. Peki biraz da böyle soğukluk girmiş de siz de akışa bırakmışsınız. Demişsiniz ki yani ne olursa olsun hayat, bu insanla olacaksa bu insan zaten benim için gerekli mücadeleye girecektir ve hani bir ilişki yaşayacaksam da yaşarım. Hani çok da önemli değil gibi bir düşünce içerisindesiniz. Bu insan böyle biraz hareketli bir insanmış. Bir kere Oğlak, Başak, Boğa burçlarından, toprak grubu burçlardan bir insan. Ve biraz hareketli, enerjik, zaman zaman böyle bu enerjik ve hareketli yapısı etraftan eleştirilere sebep oluyormuş ama bu çocuksu tavırlar benim hep sevdiğim, bu çocuksu ruhu kaybetmeyin dediğim bir durumdur. O yüzden bence böyle olması iyi bile diye düşünülebilir bu insan için. Böyle biraz hareketli, şakacı, esprili bir insan gibi görünüyor. Birbirinizle uyumlu olur musunuz bu insanla? Bence tamamen dürüst olacağınız, birbirinizle dürüstlük ön planda. Doğruları söyleyeceğiniz, yalan yanlış konuşmayacağınız ve dürüstlüğün ön planda olduğu bir ilişki olurmuş bu ilişki. Çok da uyumlu olacağınızı işin gerçeği düşündüm ben. Uyum konusunda herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. Ancak şöyle bir konuda uyarmak istiyorum. Daha önce yaşadıklarınızın karmasını bu ilişkide yaşarmışsınız. İyilik ettiyseniz iyilik, kötülük ettiyseniz kötülük sizi bulabilir bu ilişkide arkadaşlar. Bir su içip devam edeceğim.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi uyum konusunda sıkıntı yaşamazsınız ama geçmişte kötülük ettiyseniz, yani birinin ahını aldıysanız bu ilişkide o ah çıkabilirmiş. O konuda dikkat edelim. O geçmişimizdeki insanla bağ keselim. Onu affedin, o da sizi affetsin. Yani geçmişin yükü omuzlarınızdaysa lütfen enerji çalışmalarıyla onu affedin. Bağınızı kesin. Bakın YouTube'da var bir sürü bağ kesme çalışması. Onlardan birini uygulayın. Oturduğunuz yerden telefondan uygulayabileceğiniz bir şey biliyorsunuz artık. YouTube elimizin altında, bu bağ kesme çalışmaları zaten bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Şimdi bu ilişkinin arkadaşlar 4 aylık sürecinde böyle bir aklınızda başka birisinin de olabileceğini veya bir 4 aylık durum ilişkinin 4. ayında aslında bu ilişki beni çok da mutlu etmiyor gibi bir enerjiye girebilirmişsiniz. Ancak biraz aklınızdaki yüzünden önünüzdekileri göremediğiniz, yani yaşanan o anki problem her neyse bir problem yaşanacağını görüyorum ilişkinin 4. ayında. Kafaya çok takacağınız ve bu konuyu da gerçekten gereksiz büyüteceğinizi düşündüm. Çünkü gerçekten aslında biraz gözünüzü açsanız, o kafaya taktığınız şeyin ne kadar ufak bir problem olduğunu düşünseniz, aslında bu ilişkinin sizi çok da mutlu ettiğini, çok da tatmin ettiğini görebileceksiniz. Ama biraz orada problemi büyütme söz konusuymuş. Bu problemi çok kafaya takmadan eğer bu durumu atlatabilirseniz bu ilişkinin ben uzun süreli bir ilişki olabileceğini düşünüyorum. Ve şöyle bir şey söylemeliyim ki bu insanla çok böyle ortak paylaşımlarda bulunacaksınız. Ortak Instagram açabilirsiniz, ortak ne bileyim bir şeyler, ortak iş yapabilirsiniz ama bu insanla çok paylaşımda bulunacağınızı, yediğinizi, içtiğinizi, ekmeğinizi bölüp paylaşacaksınız. Belki maddi kaynaklarınızı paylaşacaksınız. Belki bir iş ortaklığı yapacaksınız ama çok paylaşımların olduğu, birbirinize hizmet ettiğiniz, onun yakasını düzelttiğiniz, onun sizin saçını düzelttiği bir ilişki olacakmış. Çok böyle güzel ve mutlu edecek şeylerin yaşanacağı, uzun sürecek ve sizin de ya bu insan benim ruh eşim olabilir diye düşünebileceğiniz bir ilişki olurmuş. Sonuç olarak da ben şöyle söylemek istiyorum. Her şeyi herkese anlatmayın. Bu ilişkiyle alakalı etrafa çok fazla konuşacağınızı, yakın arkadaşlarınızı <clears throat> özür diliyorum.
Özellikle de yakın çevrenizde çok bahsedip böyle o insanlardan da tabii kötü ilişkideki kötü yönleri anlatırsanız insanlar da kötü yorumlarda bulunurlar. Ondan da çok etkilenebileceğinizi düşünüyorum. Bunu yapmayın. Etrafınızda çekemeyenleriniz var. Ancak ilişkinin sonuç olarak çok güçlü temelleri olacağı, sağlam bir temeli olacağı ve sizi mutlu edeceği, mutlu bir geleceğe götüreceğini söyleyebiliyorum. Üçüncü desteği seçenler, üçüncü deste aldım kabul ettim diye yoruma yazsınlar. Hepinize şifa olsun. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Abonelerim niyetinedir. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.